Merhabalar, tekrardan bir video ile karşınızdayım. Uğurcan Çakır'ı hem Galatasaray hem de Fenerbahçe kadrosuna katmak için bir çaba içerisinde ve Trabzonspor eğer ki Uğurcan Çakır satılırsa bunun için 20 milyon euro bir bonservis talebinde bulunuyor. Uğurcan Çakır 20 milyon euro eder mi? Bunun detaylarına ben girmek istiyorum. Şimdi bence bana sorarsınız Türkiye'nin en iyi kalecileri kim diye soracak olursanız ben iki tane kaleci gösteririm. Bunlardan birisi Mert Günok'tur. Bunlardan diğeri de Uğurcan Çakır'dır. Hani hangisi birdir, hangisi ikidir? Bunun tartışmasına girmiyorum. Çünkü ikisinin de birbirine göre eksileri ve artıları vardır ama Uğurcan Çakır gerçekten iyi bir kaleci. Ama şimdi şöyle bir sıkıntı var. Uğurcan Çakır 29 yaşında ve şimdi tabii ki de kaleciler 35'e 36'ya kadar çok rahat bir şekilde kalecilik kariyerlerini sürdürüyor ama genelde takımlar bir oyuncuya bonservis bedeli verecekse hep akıllarında şu soru da olur. Yani böyle yüksek bir bonservis bedeli verecekseler ya örnek veriyorum biz istenilen performansı bu oyuncudan veyahut da bu kaleciden alamadık. Bunu biz başka bir takıma satabilmek adına elimizde halen daha bir gücümüz olabilir düşüncesine girebiliyorlar. Ama şimdi Uğurcan Çakır mesela 29 yaşında Galatasaray veyahut da Fenerbahçe'ye gitti ve 2-3 yıl burada bu takımlardan birisinde görevini sürdürdü ve istenilen performansa diyelim ulaşamadı. Aynı paraya yani 32-33 yaşına gelmiş bir kaleciyi aynı paralara Galatasaray veyahut da Fenerbahçe satabilir mi? İşte bu durum 20 milyon euronun çok büyük bir miktar olduğunu bize gösteren bir örnek olduğunu ben düşünüyorum. Ha, şu olabilirdi mesela Uğurcan Çakır Trabzonspor şampiyon olduktan sonra yani bundan 3 yıl önce bu paraları çok rahat bir şekilde ederdi ve hatta daha üst miktarları da Trabzonspor Uğurcan Çakır'ı satabilirdi. Ama şimdi şu anda baktığımızda özellikle de Türk parası gerçekten Euro ve doların karşısında nereden baksanız 40'ta bir değerinde olduğu için bu 20 milyon euro çok müthiş bir para. Yani bu paralar çok büyük paralar ve ben bu paraların verilmesine karşı olduğumu sizlere söylemek isterim ki Uğurcan Çakır da eski yıllardaki performansına göre de biraz düşüşte bir çizgiye doğru gidiyor ama belki farklı bir takım farklı bir havaya da kendisini bırakabilir. Ama dediğim gibi ya 8-10 milyon eurolara bence alabiliyorsalar alınabilecek bir kaleci ama 20 milyon euro verip de yani geri dönüşü olmayan bir para gerçekten çok büyük bir para ama kalecilik de gerçekten takımlardaki en önemli pozisyonlardan birisi ve o kalenin mutlaka iyi olması gerekiyor. Bakın Muslera yıllardan beri Galatasaray'da özellikle mesela Hamza Hamzaoğlu sezonunda şampiyonluğun birinci sebebi Muslera'dır. Gerçekten takımını müthiş bir şekilde sırtlamıştı ki yani gerçekten kaleciliğin ne kadar önemli olduğunu o sezon bize tekrardan Muslera göstermiş olmuştu. Ama dediğim gibi yani 20 milyon eurolar çok büyük paralar. Bu paralar Özellikle 29 yaşına gelmiş bir oyuncu için vermek bence biraz düşündürücüdür diye ben düşünüyorum. Bakalım tabii ki de şu da var. Yani şimdi Trabzonspor da mesela bu kaleciyi sattıktan sonra onlar da onların açısından da bakacak olursak biz bunu sattıktan sonra bizim de kaleciye ihtiyacımız olacak. Ve biz de kaleci alabilmek için belli bir ödenek çıkartmak zorundayız ki kaleci de kolay bulunan bir mevki olmadığı için biz de belli bir para harcamak zorundayız. Ve alacağımız kaleci de muhtemelen Uğurcan Çakır'ın gerisinde olacaktır diye düşünüp de bu paraları istemesi de onlar da kendi açısından haklı olduklarını ben düşünüyorum. Dediğim gibi bakalım zaman hangisini gösterecek. Uğurcan Çakır sanki benim düşünceme göre Trabzonspor'dan artık yani farklı takımları da görmek istiyor diye ben düşünüyorum. Ve bu durumda da kaleci isterse yani önünün de açılması gerekir diye ben düşünüyorum. Ama burada gerçekten Trabzonspor'un da işi zor. Uğurcan Çakır'ın işi de zor. Yani 20 milyon euro vermek takımların Fenerbahçe'nin de Galatasaray'ın da işi zor diye ben düşünüyorum. Bakalım zaman bize neyi gösterecek. Tekrardan farklı videolar ile karşınızda olabilmek dileğiyle şimdilik. Hoşça kalın.